Kanal D'nin reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir, özellikle dizideki partnerlerin arasındaki uyumla öne çıkıyor. Dizinin en genç isimlerinden Atakan Özkaya ve Dilin Döğer'in canlandırdığı Kaya ve Zerrin karakterleri de daha ilk günden yoğun ilgi gördü. İkilinin dizi aşkı gerçeğe dönüştü. Ünlü çift gizli evlenirken fotoğrafları ve videoları medyaya sızdırıldı. Ünlü çift bakın neden gizli evleniyor. Düğünde bakın neler yaşandı. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu sezon televizyon ekranlarının en dikkat çeken yapımlarından biri olan Uzak Şehir, sadece sürükleyici hikayesiyle değil, aynı zamanda oyuncularının üstün performanslarıyla da her hafta reyting rekorları kırmaya devam ediyor. Dizinin başarısının en büyük sebeplerinden biri, imkansızlıklarla dolu ama bir o kadar da tutkulu aşklarıyla izleyicilerin kalbine dokunan başrol karakterleri Kaya ve Zerrin oldu. Genç oyuncular Atakan Özkaya ve Dilin Döğer, bu karmaşık ve duygusal karakterleri öyle başarılı bir şekilde canlandırıyorlar ki, izleyiciler onların dizideki aşklarının gerçek hayatta da yaşandığını düşünmeye başladı. Her sahnede yansıttıkları o derin bağ ve samimiyet, izleyenlerin diziyi soluksuz takip etmesini sağladı. Kaya ve Zerrin'in hikayesi sadece bir televizyon aşkı olmaktan çıkarak milyonların kalbinde özel bir yere sahip oldu. Son dönemlerde özellikle hayranların merakla beklediği konu ise Atakan Özkaya ve Dilin Döğer arasındaki gerçek ilişkiydi. Uzun süre aşk iddialarını reddeden ikili samimi açıklamalarıyla dikkat çekti. Atakan Özkaya, "Bizim aramızdaki enerji gerçekten çok uyumlu, birbirimizi çok sevdik ve bu yüzden yakıştırılmamız da gayet doğal. Ancak aramızda sadece güçlü bir dostluk var, aşk yok." Sözleriyle söylentilere net bir cevap verdi. Özkaya, canlandırdığı Kaya karakterine dair ise şu duygusal açıklamayı yaptı. "Ben de Kaya gibi sevdiğim insanın peşinden gitmekten vazgeçmem. Ama bir noktada kendime zarar verdiğimi hissedersem durmayı da bilirim. Bu dengeyi yakalamak, karaktere ruh katmak benim için çok önemliydi." Ancak yaşanan gelişmeler dizinin sezon finalinin ardından bambaşka bir tabloyu ortaya koydu. Sosyal medyada sızdırılan ve çiftin aile arasında gerçekleştirdiği nişan törenine ait olduğu iddia edilen paylaşımlar hayranları heyecanlandırdı. İddialara göre Atakan Özkaya ve Dilin Döğer sadece çok yakın aile bireyleri ve arkadaşlarının katıldığı oldukça özel ve samimi bir nişan töreni düzenledi. Bu özel günün gizli tutulmasının en önemli sebebi ise dizinin popülerliği ve karakterlerin imajına zarar gelmemesi için sosyal medya üzerinden gelebilecek olumsuz tepkilerden kaçınmaktı.
Ünlü çiftin bu kararında özellikle günümüz sosyal medya ortamındaki linç kültüründen korunmak ve hayran kitlesinin algısını olumsuz etkilememek gibi hassas dengeler rol oynadı. Böylece aşklarını özel yaşamlarında yaşayıp dizideki karakterlerin hikayesinin büyüsünü ve gizemini korumayı tercih ettiler. Şimdi herkes Uzak Şehir'in setinde başlayan bu gerçek aşk hikayesinin önümüzdeki aylarda nasıl bir gelişme göstereceğini merak ediyor. Hayranlar en kısa sürede bu özel çiftin mutluluklarına tanık olacakları düğün haberlerini almayı sabırsızlıkla bekliyor. Özetle Uzak Şehir sadece ekranlarda izlediğimiz bir dizi olmaktan çıktı. Atakan Özkaya ve Dilin Döğer'in gerçek hayattaki aşkıyla birleşerek izleyicilere unutulmaz bir duygu yolculuğu sunuyor. Onların hikayesi bu sezonun en özel, en etkileyici ve en çok konuşulan aşk destanı olmaya devam edecek gibi görünüyor. Peki, ünlü çift gerçek hayatta kimdir? Gelin sırayla bir göz atalım. Atakan Özkaya, 1998 yılında İstanbul'da doğdu. Aslen Afyonkarahisarlı olan Özkaya, küçük yaşlardan itibaren sanat ve oyunculuğa karşı büyük bir ilgi besledi. Sanatın farklı alanlarına olan merakı, özellikle gençlik yıllarında tiyatroya olan tutkusuyla şekillendi. Üniversite eğitimini Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümünde tamamlayan Atakan, bu dönemde sahne deneyimi kazanarak yeteneğini geliştirmeye başladı. Oyunculuğa olan sevgisi ve kararlılığı sayesinde kısa sürede dikkat çekici performanslar sergilemeye başladı. Profesyonel oyunculuk kariyerine 2014 yılında başlayan Özkaya, ilk olarak Şeref Meselesi dizisinde rol aldı. Ardından O Hayat Benim, Vatanım Sensin, Kalp Atışı, Hiç, İçimizdeki Ateş ve Kardeşlerim gibi pek çok başarılı projede yer alarak sektörde adını duyurdu. Ancak asıl büyük çıkışını Kanal D'nin reyting rekorları kıran dizisi Uzak Şehir'de canlandırdığı Kaya Albora karakteriyle yakaladı. Kaya karakteri, ailesi ve sevdikleri için her şeyi göze alan, güçlü ve duygusal bir genç adam olarak izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Atakan Özkaya, Kaya'yı 23-24 yaşındaki genç birinin enerjisi ve kararlılığıyla yansıtıyor. Karakterin iç dünyasındaki kırılganlıkları ve cesaretini başarılı bir şekilde sahneye taşıyor. Özkaya sadece oyunculuk kariyerinde değil, kişisel hayatında da oldukça renkli bir kişiliğe sahip. Müzik alanına özel bir ilgisi olan Atakan, özellikle elektronik müzikle ilgileniyor ve bu alanda üretim yapıyor. Spor da hayatının önemli bir parçası. Set arkadaşlarıyla atış eğitimi alıyor, zaman zaman at çiftliklerinde vakit geçirerek stresten uzaklaşıyor. Bu hobiler ona oyunculuk dışındaki hayatında denge sağlıyor. Aşk hayatında ise samimiyete büyük önem veriyor.
Uzun süreli ve anlamlı ilişkiler kurmayı tercih eden Özkaya, yüzeysel ve kısa ilişkilerden uzak duruyor. Kendi sözleriyle, gerçek ilişkiler kurmayı severim. Bu yüzden ilişkilerim genellikle uzun sürer, diyerek duygusal bağlılığın kendisi için ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Gelecek için büyük planları olan Atakan Özkaya, oyunculuk kariyerinde kendini sürekli geliştirmeyi ve farklı türlerdeki projelerde yer alarak sınırlarını zorlamayı hedefliyor. Şimdiden geniş bir izleyici kitlesi tarafından sevilen ve takip edilen genç oyuncu, ilerleyen yıllarda Türk televizyonunun ve sinemasının parlayan yıldızlarından biri olmaya aday. Dilin Döğer, 22 Şubat 1995 tarihinde Diyarbakır'da doğdu. İlköğretim eğitimini Mersin'de tamamladıktan sonra ailesiyle birlikte Ankara'ya yerleşti. Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dil Bilimi bölümünden mezun olan Döğer, üniversite yıllarında oyunculuk yapmaya karar verdi. Bu karar doğrultusunda Talent House Sanat Akademisi'nde oyunculuk ve Türkçe diksiyon eğitimi aldı. Sanatla iç içe bir çocukluk geçiren Dilin Döğer, ailesinin de desteğiyle dans, müzik, resim, bale, opera ve şan gibi alanlarda eğitimler aldı. Bu çok yönlü sanat eğitimi onun oyunculuk kariyerine sağlam bir temel oluşturdu. Dilin Döğer, oyunculuk kariyerine 2021 yılında Ex Aşkım dizisinde canlandırdığı Afife karakteriyle adım attı. Bu projedeki performansı onun yeteneğini geniş bir izleyici kitlesine tanıttı. Ardından 2022 yılında Goodnight Soldier filminde Zine karakteriyle rol aldı. Bu film, Cannes Film Festivali'nde çevrimiçi olarak gösterilmek üzere seçildi ve Döğer'in uluslararası alandaki tanınırlığını artırdı. 2022 yılında Kanal D'nin popüler dizisi O Kız'ta Zeynep karakterini canlandırarak televizyon dünyasında daha geniş bir kitleye ulaştı. Bu projedeki başarısı onun oyunculuk kariyerinde önemli bir dönüm noktasıydı.